Melis Fis ve Volkan Konak konser vlog çekimi. Let's go. Melis Fis konser alanına doğru şu anda ilerliyoruz. Kalabalık var yani. Bayağı bir gezdik de dün çektiğim için aynı yerlere bir daha çekmek istemedim. O yüzden üçüncü gün birazcık boş geçecek arkadaşlar. Konser videosunu konserde de biraz çekeriz büyük ihtimalle. Şu an şarjım da var. İlk önce dedim Melis Fis çıkıyor. Çıktı da galiba, biraz geç kaldım hatta. Ee, bu şekilde şu anda. Haydi konserde görüşürüz. Let's go.
Ben anladım seni, yorma kendini, sattın aşkını, yok iadesi. Anladım seni, ettin ziyan bizi, kalır ihanesi, bana bu ihanet. Gülü sevdim, dikeni battı, gündüzü sevdim, güneşi battı. Tam dedim oldu, o benim ilacım, Nasıl oldu da da hastalandım. Bu aralar içimde bir yangın var. Hem yorgunum biraz da suskun. Sabah olmaz gönülde her sancım var. Hem dargınım biraz da kırgın. Neler olur ruhun duymaz. Gözün görse gönlün bilmez. Her ayrılık bir başlangıç. Bu gidişle sonu olmaz. Neler olur ruhun duymaz. Gözün görse gönlün bilmez. Her ayrılık bir başlangıç. Bu gidişle sonu olmaz ya. Hadi hep birlikte. Ama dön desem, seviyorum seni gel desem, seni nasıl özledim bir bilsen. Gözün görse gönlün bilmez. Her ayrılık bir başlangıç. Bu gidişle sonum olmaz. Neler olur ruhun duymaz. Gözün görse gönlün bilmez. Her ayrılık bir başlangıç. Bu gidişle sonum olmaz ya. Hadi siz Misket sizlerle. Nerelerdeydin sen önceden? Nasıl da kaçmışsın gözümden. Buldum ya bir daha kaybetmem, gel dans edek en güzelinden. Senle benle konuşalım artık. Adını bir koyalım mı bu aşkın? Ne bu nazı ne bu şımarık tavrın, sökmez bana yandı. Bunun ışıkları benimki geliyor. Usul usul yanıma yanaşıyor. Oyna benle misketi haydi oradan izlesin tüm ahali. Vurun ışıkları benimki geliyor. Usul usul yanıma yanaşıyor. Oyna benle misketi haydi oradan izlesin tüm ahali. Yalan, gözü görmez başkasını. Senle ben elmanın iki yarısı. Bir ömür boyu beraber yalan, yalan. Şimdi gördüm gerçek yüzünü. Gün açan çiçekler gibiyiz. Yalan, yalan. Öyle saf ki sevgimiz. Yalan, ayıramaz bizi hiç kimse. Yalan, yalan. Ölene dek beraberiz. Yalan, Sen de ben elmanın iki yarısı, bir ömür boyu beraber. Yalan, yalan. Şimdi gördüm gerçek yüzünü. Gül açan çiçekler gibiyiz. Yalan, yalan. Öyle saf ki sevgimiz. Yalan. Ayıramaz bizi hiç kimse. Yalan, yalan. Ölene dek beraberiz. Yalan.
Şu anda Melis Fis'in konserine girmek için sıraya girdik arkadaşlar. Şöyle bir ortam var. Girebilirsek eğer videoda kalan kısımlarını görürsünüz. Bakalım nasip varsa bay bay. Evet. Sahne arkasına girmiş bulunuyoruz. Bakalım geriye kalan ne olacak göreceğiz. Evet. Şu anda kulise doğru gidiyoruz arkadaşlar. Çok değişik bir fantezi hani. Genelde kulise girmeye alışkın olduğum isimler bellidir. Güneş Ece Seçkin genel bazıyla olduğu için. Şu anda amacımız Melis Fis. Hatta şu şekilde size sırayı gösterebilirim kulis için. Bakalım. Fotoğraf geliyor büyük ihtimalle gençler. Kulis sonrası görüşürüz. Evet. Melis Fis konser macerası, kulis macerası başarıyla geçildi arkadaşlar. Şimdi sırada fuarın en güzel şeylerinden biri olan meşhur Luna Parkımız ve İzmirli gençlerin korkusu rüyalı olan o korku tüneli maymunun yanına gidiyoruz. Orada videoyu tekrar açacağım arkadaşlar. İzmir'de yaşayan her çocuğun zamanındaki korkulu rüyası. O korku tünelindeki maymun efsane. Şu şekilde olan tünel. Ve fuarın geri kalanını size şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada çocuklar için olan tırtıl. Arkasında tsunami, atlı karınca, çarpışan araba, hız treni, kamikaze, uçan halıyı görüyorum, U F O gibi bir sürü güzel şeyler var. İzmir fuarında. Fuarın bir diğer güzelliklerinden biri olan böyle nasıl diyeyim bana şimdi aklıma gel gelmiyor nasıl diyeyim.
Yerli üreticilerle, marka olmayan şeylerin, kişilerin böyle tezgahları, standları da doğrusu yani. Yani gördüğünüz gibi yerlerde var. Burada sol tarafta bu taraf doğal tarım içerikleri. Sağ tarafta genelde kimya markaların olduğu yerler. İşte örneğin mesela Dalan gibi bilindik bir yer. İçerisinde bakalım kapıdan ne var diye. Dalanın kendi ürünleri satıldığı bir yer. Sonra Bursa'nın tabii ki de en güzel şeylerinden biri olan İzmir falan dersek tartışılmaz. Özellikle biri olan kestane şekeri. İşte ileride daha farklı şeyler de var. Bu da eskiden insanların paraşütle atladığı kule. Buluşma noktalarından biri fuarda kaybolduğu zaman gibi gibi. Yani bu kadar. Evet. Bir konser vlogunun daha sonuna geldik. Volkan Konak ve Melis Fis konser vlogu diye başladığımız <laughs> bugünkü üçüncü günkü yolculuk fuarı gezisi haricinde. Şans eseri bir Melis Fis Kulisi girişimiyle sonlandırdık. Hiçbir tanıdığım aracılığı olmadı halde. Volkan Konak konser tarafına gittiğimizde ise saat yaklaşık onu çeyrek falan geçiyordu ya, yanlış hatırlamıyorsam. Şarkı sahneden inmiş. Yani bir saate yakın sahnede durup indiği için Volkan Konak kısmına dair hiçbir şey çekemedim. Onun yerine elimden geldiğince hani fuarın içini gezdiğim kısımları çekmeye çalıştım. Bilmiyorum, ilk defa vlog çektiğim için böyle bir şey oluyor. İlerleyen vloglarda görüşürüz. Dikkat edin kendinize.